Hani vermeyince Mabut neylesin Mahmut hikayesi var ya, böyle ikinci Mahmut'un zamanında böyle gariban biri varmış. Acıyor Sultan Mahmut. Buna bir tane diyor ki ben sana diyor bir tepsi baklava göndereceğim diyor. Çocuklarına diyor yedir diyor. Peki efendim diyor. Bir tepsi baklava gönderiyor. Her dilimin altına bir altın koyuyor. Yani işte nasipsiz ya. Ben diyor baklava benim neyime diyor. Bir Yahudi varmış orada. Şu bir tepsiyi diyor bir altına alın mı diyor. Alırım diyor. Ha, Yahudi bir altın alıyor ama baklavaları kaldırdıkça bakıyor ki hepsinin altında bir altın var. Ertesi gün abi kızım diyor senin baklava çok güzel olmuş, onlardan başka var mı diyor. Her gün var diyor. Her gün getir sana bir altın diyor. Bak hele belki içinde otuz altın var. Götürüyor hepsini bir altına bir ay. Hani padişah da bekliyor ki lan bu şimdi köşeyi döndü diyor. Şimdiye zengin bakıyor aynı yine fakirlik paçadan akıyor. Diyor ki sen niye yaptın bir aydır benim gönderdiğim baklavaları? Vallahi sultanım diyor ne yapayım ben şurada bir Yahudi var diyor. Lokanta sahibi. Ona bir altına satıyorum diyor. Ben Allah evini yapsın diyor. Onu ben her diliminin altına bir altın koydum ki baklavayı çocukların yesin. Altınlar da senin işine yarasın. Gel diyor koca şimdi hani şu kömürcülerin kullandığı kürekler var ya, hazineye sokuyor bak hele o da altın dolu. Al şu küreğe diyor, daldır diyor. Nasibinde ne varsa sana bir son şans. Küreye bir daldırıyor, çekiyor. Bir çekiyor ki küreğin arkasında çukur var ya, bir tane altın. Heyecandan küreye ters daldırmış. <laughs> Arkasındaki çukura bir tane altın. Bak işte onun nasibi bir altın. Vermeyince mabut neylesin Mahmut diyor. İşte nasipsiz yani. Allah nasipsiz etmesin. Senin nasibinde varsa o bir türlü gelir seni bulur ya.
İşte adamın birini diyor ya, ben diyor sana her gün bir tepsi baklava göndereceğim. Her dilimin altında da bir tane altın. Yani o altın olduğunu söylemiyor da her gün bir tepsi baklava göndereceğim diyor. Ona afiyetle ye diyor. Çocuklarına da yedir. Bu da tamam efendim diyor. Şimdi baklavayı alıyor, diyor ki lan bizim karnımız aç. Baklava bizim neyimize diyor. Şunu götüreyim de diyor hani parasıyla bir ekmek poğaça bir şeyler alayım. Götürüyor. O da Yahudiymiş hastaneci. Şu baklavayı alın mı diyor, işine yarar mı? Yarar diyor, alırım diyor. Bir tane tadına bakayım bakayım diyor. Çaktırmadan bir bakıyor. Altındaki altını görüyor ya dilimin.
Bundan daha var mı diyor. Var diyor. Her gün bir tepsi getiririm ben sana. Tamam diyor. Her gün getir bir tepsi. Ben senden her gün bir altın karşılığı alacağım. İyi mi? İyi. İşte ne kadar devam ediyorsa bir müddet devam ediyor. Sultan Mahmut o adama her dilimin altında bir altın olan tepsiyi gönderiyor. Adam da götürüyor götürüyor satıyor bir altına. O da diyor ki herhalde diyor bu kadar altına köşeyi döndü. Karşılaşıyorlar çarşı pazarda. Adam yine aynı fakirliğin içinde yüzüyor. Kardeşim diyor, baklavaları almadın mı? Aldım diyor. Ne yaptın diyor. Götürdüm sattım parasıyla diyor ekmek aldım. Ben diyor o baklavaların her bir diliminin altında bir altın vardı mübarek, sen ne yaptın diyor. Neyse tamam üzülme diyor. Gel gidelim. Bari devletin hazinesine sokuyor adamı. Şu küreği eline al diyor. Şimdi altınlara daldır. Kürekte ne kadar kaldı? Hepsi senin. İyi mi? Oo. Adamın başlıyor o kadar altını bir arada görmemiş ya şimdiye kadar. Eli ayağı titremeye. O heyecandan küreği eline aldı diyor. Bir daldırdı altınlara. Küreği bir çekti. Ula. Kürek tersmiş ha. O sapını taktıkları küçük bir yer var ya. Orada bir tane altın şöyle sallanıyor da şöyle düştü düşecek yani. Sultan Mahmut işte o meşhur sözünü söylüyor. Diyor ki vermeyince mabut Allah Teala neylesin Sultan Mahmut diyor. Mabudun da Celle Celaluhu vermesi için laf dinleyeceğin, akıllı olacağın yani. Ne? Ne diyor o sana? Götür sat mı diyor. Baklavaları diyor götür çocuklarından yiyin diyor. Laf dinle diyor yani. Değil mi? Götürse sultanın lafını dinleyip de mabut verecek. Ama laf dinlemeyince kendi kafasından hesap yapınca bak ne oluyor? <clears throat> Allah Teala'yı gücendirince kulunun sana yapmak istediği ikramın bile önüne geçiyor Allah Teala'nın gücenmesi bak, değil mi?
Sultan Mahmut onun haline acıyor. Hazineye sokuyor da sen bir kere Allah-u Teala'yı gücendirdin. Ne yaptın da gücendirdin? Öyle yine onun sözünü dinlemedi ha. Yani Sultan Mahmud'un. Ha. Demek ki o baklavaları götür çocuklarından ye diyen Sultan Mahmud değil aslında. Gönderen de o değil. Demek ki ilk tepsi. Yani onun sözünü dinlemeyince demek ki Mabud'un sözünü dinlememiş oluyor ki kızıyor değil mi? Güceniyor. Ondan sonra yok nasip değilmiş. Yok kısmetimizde yokmuş. Bir tane şöyle bir dön bir kendine bir bak bakalım yani. Ne yaptın da acaba? Acaba nasip değil ki. Diyorum ya. Bak. Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri'nin o söylediği sözü ben hiç unutmam yani. Sultanım aktarıyordu ya, bak diyor ki ben şakayla söylerim diyor. Siz onu ciddi dinleyin, ciddi anlayın. Sultanım da öyle fıkra anlatır gibi anlattı. Vermeyince Mahmut, neylesin Sultan Mahmut. Biz de güldük geçtik de öyle değil yani işin arka tarafı. Orada bir hani kendini bir yere koy diyordu ya hep. İşte koyacağımız bir yer değil, bir sürü yer var. Yani orada bir sultan ol, ondan sonra bir tatlıyı yemeyen adam ol, bir daldırdığı kürek ol, küreğin arkasındaki kalan altın ol. Her yere bir kendini koy, bak neler çıkıyor kıssalardan yani. Ha zararı yok. Biz yine bir yere koyalım. Yani düşünmeye o kadar fırsatımız olmaz.